Sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 22 Aralık 2021 günlerden çarşamba, saatlerimiz 16.21'i gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde her şey gönlünüzce olur sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak 6 koşuluk programla start almıştı. Burada bir altılı ganyan analizimiz olmuştu. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak 7 koşuluk güzel bir programla tamamlanacak. Ben İstanbul at yarışı analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. 2 aylık katılım 150, 3 aylık katılım da 200 liradır sevgili yarışseverler. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım sevgili yarışseverler. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve dolayısıyla otomatik olarak siliyor. Bu da ulaşmıyor bana sevgili yarışseverler. Ancak Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini yine rakamsal olarak da paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek ben İstanbul akşam yarışları analizlerime geçiyorum. İstanbul'da 7 koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe sentetik piste koşulacak. Handikap 15 yarışıyla start alacak. Burada bana göre bugün rakiplerinden bir adım önde görünen bir isim var. Gün Deniz'in tayı 7 numaralı Lazoğlum. Bugün bu safkana Akın Sözen arkadaşımız binecek. Özellikle ben bu safkanın Akın Sözen idaresinde bugün farklı bir yarış çıkaracağını düşünüyorum arkadaşlar.
Safkan'ın özellikle son koştuğu 1200 mesafelik yarışında çok beğenimi kazandı. Bugün öncelikli şansı veriyorum 7 numaralı Lazoğlu'ma. Yine 3 numaralı Karagül Bey'i. Gerçekten çok yapılı, eşkalli, güzel bir safkan. Bugün Görkem kardeşimiz idaresinde piste çıkacak. Ben ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine 4 numaralı Singapur son yarışında düzelme yolunda olduğunu gösterdi. Güzel bir birincilik elde etti. Bugün Kaan Can Gökçe idaresinde 3. şansı da bu safkana vereceğim. Yine 10 numaralı Kızıl Vazo zaman zaman etkili yarışlar yapabilen bir isim sevgili yarışseverler. Ben 6 numaralı Fırtına Vadisi ve 9 numaralı Gürdal Bey deyip burayı biraz kalabalık tutacağım. İlerleyen ayaklarda göreceksiniz. Altılıları daha da rahatlatacağım sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe sentetik piste koşulacak maiden yarışı. Esasında banko vermekten son anda vazgeçtiğim bir isim var. 1 numaralı Alev Kıran son yarışında tam böyle potonun foto finişe geldiği anda kafasını gerçekten çok güzel uzattı dış kulvardan. Çok hoşuma gitti. Bugün son yarışında Adem kardeşimiz biniyordu Safkan'a. Evet, Adem Aslan kardeşimiz biniyordu. Bu yarışta Gökhan Kocakaya faktörüyle çıkacak olan 1 numaralı Alev Kıran'ı rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Yine 13 numaralı Lady Ecem'in özellikle son yarışı sonlarda yarışa asılması çok etkiliydi. Bugün ekürü koşma avantajıyla Müslüm Çelik idaresinde ikinci şansı da bu safkana vereceğim. Yine 10 numaralı Zafer Rüzgarı, 6 numaralı Esaretim. Bu safkan da bugün ilk defa start alacak olmasına rağmen ben güzel pedigrisiyle kuponlarda bulundurmaktan yanayım bu safkanı da. Ve 7 numaralı Jumbo Jet isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda altılılarda bulunması gereken isimlerdir. Ve altılı ganyan 3. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe sentetik piste koşulacak dişlere mahsus şartlı 5 yarışı. Arkadaşlar burada da yine Beyond to the Expectation isimli safkan esasında eski günlerine, yani geçen senenin başı, geçen senedeki yarışlarını yapmasa da Bugün Halis Karataş arkadaşımız da raporlu. Yerine kim bineceği şu ana kadar belli olmadı. Bana göre bu grupta rakiplerinden bir adım önde görünen isim. Ancak 10 numaralı Bonus arka arkaya koştuğu son iki koşusunda ben de varım mücadelede dercesine koştu. Gerçekten ivme kazandığı zaman özellikle sonlarda çok etkili olabilen bir isim olduğunu son yarışında gösterdi. Bugün Gökhan Kocakaya faktörüyle benim ikinci şans vereceğim isim olacak ve 5 numaralı Joseph'in de yine bu grupta etkili olmasını beklediğim sürpriz isim olarak önereceğim safkandır yarışsever arkadaşlarıma. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe sentetik piste koşulacak kısa vade 8 yarışı. Buraya banko bir ismi yer vereceğim sevgili yarışseverler. Özellikle son iki koşusunda da çok rahat kazandı bana göre. Sonlarda hiç zorlanmadan geliyor. <laughs> Arka arkaya iki birincilik ve arka arkaya Gökhan Kocakaya idaresinde sentetik pistte kazandı. Bugün ben bu safkanın bu rakiplerini bir daha geçmesini bekliyorum. Ve Gelibolu'nun tayı Yaşarcık torunu 4 numaralı Bay Reisoğlu isimli safkanı ben uygun grupta yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe sentetik pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada da 2 numaralı Alaca Atlı isimli safkan hayatının ilk yarışında sonlarda bir mücadele içerisine girdi. Gerçekten hayatının ilk yarışında 1501.43 gibi bir derece yaptı. Gül Dağı arkası yarım boyla ikinci geldi. O gün Akın Sözen arkadaşımız biniyordu. Bugün yine Akın Sözen idaresinde piste çıkacak. 2 numaralı Alaca Atlı bugün öncelikli şans vereceğim isim olacak. Yine 8 numaralı Örskan son yarışında gerçekten sonlarda çok etkiliydi arkadaşlar. Yaklaşık herhalde yanlış hatırlamıyorsam bir boy kadar da startta kaldı. Ama sonlarda etkili ataklarını gördüm. Bugün 8 numaralı Örskan'ı ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 13 numaralı Kuymak Gökhan Kocakaya idaresinde 3. şanslı safkanım olacak. Ben 10 numaralı Cüngüş Güzeli Evet arkadaşlar, 10 numaralı Cümbüş Güzeli ve 12 numaralı Gündem isimli safkanları da yarışsever arkadaşlarıma bu koşuda öneriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra da ufak altılıda ne yapabiliriz onu konuşacağız sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, altılı ganyanın son ayağında geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. 2 aylık katılım 150, 3 aylık katılım da 200 liradır sevgili yarışseverler. Deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımızda 50 liradır. Grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşabilirler. Rakamsal olarak yazılan telefon numarası bilgilerini sistem spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliyor. Dolayısıyla bana ulaşmıyor. Ya da Gmail adresimize rakamsal olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Gmail adresimiz okunduğu gibi küçük harflerle okangunertv@gmail.com şeklinde arkadaşlar diyerek altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılılarda size tavsiyelerim olacak ve bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum. Arkadaşlar son ayakta ben uzun zamandır takip ettiğim bir safkan, Kaptan Rio temsilcisi 12 numaralı Madman. Bugün benim birinci şans vereceğim isim olacak. Vedat Abiş idaresinde yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim 6 numaralı Mystery Focus. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunan 6 numaralı Mystery Focus Usta Jokey Müslüm Çelik idaresinde 12 numaralı Madman'e ilk rakip olmasını beklediğim isimdir. Arkadaşlar yine burada iki safkan daha önereceğim sizlere. 5 numaralı Happy Time. Yine zaman zaman etkili yarışlar yapabiliyor. Bugün Akın Sözen arkadaşımızı üzerinde gördüm. Bu safkan bir Duyo'nun torunu. Etkili bir yarış çıkarmasını bekliyorum bu mesafede. Yine 7 numaralı Prenses Zülal'den de bugün etkili bir yarış bekliyorum. Sürprize imza atabilir. Bu safkanda dikkat diyerek 4. şanslı isim olarak öneriyorum. Sevgili yarışseverler, ufak altılılar nasıl yapılır bugün? Ufak altılılarda ne yapmak lazım? Daha doğrusu bana göre ufak altılılarda Altılı Ganyan'ın 3. ayağını 3-10 bırakabiliriz ya da 3 numaralı Beyond the Expectation isimli safkanı tek bırakabiliriz. Bana göre 3-10 bırakılabilir burası. Yine altılı Ganyan'ın evet 5. ayağını şöyle yapabiliriz. 2 numaralı Alaca Atlı, 8 numaralı Örskan ve 13 numaralı Kuymak şeklinde 3 safkana düşürebiliriz. Burada da kuponlar yarı yarıya düşer sevgili yarışseverler. Yani 3. ayaktan 3'te 1 oranında, 5. ayakta da yarı yarıya düşerse kuponlar yaklaşık 45 lira 40 lira civarına düşecektir diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Bütün arkadaşlarımıza sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.